Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bu bebeğim, bebeğimle pikniğe çıktım.
Anneciğim, anneciğim.
Efendim.
Ben oynamak istiyorum anneciğim.
Önce masaya kuralım sonra.
Tamam anneciğim, ben bu uslu burada duruyorum ya, oturup bekliyorum. Sen işlerini yap, ondan sonra benimle biraz oyna. Tamam anneciğim.
Tamam.
Anneciğim, piknik için ne getirdin mi sen?
Patates.
Hmm, çok seviyorum.
Ben
Daha neler?
e, domates, marul, peynir ve salam.
Sandviçe yapacak mısın anneciğim?
Ay, ekmeği evde unuttum.
İstersen anneciğim, sipariş ver gelsin.
Siparişler gelmiyor.
İstersen anneciğim, git evden getir. Tamam anneciğim, ben bekliyorum.
Tamam.
Anneciğim geldin mi?
Geldim hemencik.
Teşekkür ederim. Çok güzel bir nazik, merhametli, şefkatli annem var.
Pizza getirdim.
Oo, çok seviyorum pizza.
Önce hangisinden yemek istersin?
Onca anneciğim, salıncağa bineceğim. Olur mu?
Olur tabii ki de, gel kucağıma.
Teşekkür ederim anneciğim. <laughs> Çok mutluyum ben. Piknik çok seviyorum. Oo. <laughs> Sallanıyorum, çok güzel. Ni no no na no no ni ni ni. Anne anne, başım dolandı. Ne yapıyorsun?
Bu, bu dönme salıncak.
<laughs> Çok mutluyum anneciğim. <laughs> Yeter anneciğim, yeter bence.
Hadi gel.
<laughs> Anne biraz da motora bineyim, olur mu? <laughs>
Ama o bizim arabamız.
Arabamız mı?
Evet ama sürebilirsin. Düt düt düt.
<laughs> Ay, korona da bas, çok mutluyum.
Hadi sen.
<laughs> Anne anne anne. <laughs>
Sen bastın.
Ne güzel bir sesi var anneciğim. <laughs>
Topla oynamak istersen top da burada.
Çok mutlu. Ay anne, kedi sesi geliyor. Miau miau yapıyor. <laughs> Yeter, teşekkür ederim anneciğim.
Evet, yeter mi? Gel. Otur.
Anneciğim, burada su yok mu? Ben suyu çok seviyorum oynamak.
Su mu? Evet, var.
Suyla oynamak istiyorum. <gasps> Ay anne, ne güzel bir piknik oldu. <laughs> Çok güzel, çok güzel.
Tekneyi alayım oyna. Cup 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 cup.
Anne, ayaklarımı sok suya, biraz serinleyeyim.
İşte.
Düştüm, düştüm anne, dikkatli ol lütfen. <laughs>
Hepsini çıkart ki ıslanma.
Ay tamam, eteğimi çıkart.
Şu çıkarttım.
Teşekkürler anneciğim.
Otur.
Ay rahatladım anne. Ne kadar güzel bir su. <laughs> Yüzüyorum.
Saçların ıslanacak şimdi.
Anne anne boğulmayayım lütfen. Koru beni.
Boğulma, boğulmazsın. Burası şey çocuklar havuzu.
Aa.
Bak oyuncaklarını da vereyim mi? Ay.
Ay küçük deniz kızı anne.
Ponini de vereyim yüzsün orada.
Çok seviyorum. Unicorn da gelmiş pikniğe.
To bak toplarını da getirdim.
Çok teşekkür ederim anneciğim. Topları da seviyorum.
Ay biraz ağzına geldi galiba.
<laughs>
Olsun.
Olsun bir şey olmaz anne.
Evet ama hadi ıslat.
Anne. Anne.
Efendim.
Gemiye oturmak istiyorum.
Hmm. Boğuluyor. <laughs> Tamam çıkardım.
Anne.
<laughs>
Anne ne yapıyorsun?
Kendi yapmıyorum.
Kur beni, kur beni anne. Kurtar beni. <laughs> Ay gemi sevmiyorum, gemi seviyorum. Gemiye bindim. Ay, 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 ay. Anne ne yapıyorsun sen? Dikkatli ol. Benimle ne yapıyorsun?
Ya ben yapmıyorum. Kendi düşüyor.
Aa, sen nasıl bir annesin anne?
Sıkı tutun. Tamam. Tamam tutun.
Üzülüyorum, ağlıyorum.
Tamam tutun tutun buraya.
<laughs> Tamam anne. Ama anne biraz üşüyorum.
Üşüyor musun?
<laughs> Evet, evet.
Gel.
Havlu getirmedin mi sen anne?
Ge- getirdim. Sen şurada.
Tamam tamam. Anne nerede kaldın? Üşüyorum anne.
Geldim gel.
<laughs>
Geldim.
Ah, çok mutluyum.
Saçlarını alayım.
Ay tamam anne, anne üşüyorum.
Tamam.
Giydir beni.
Tamam.
Çok yaramazlık çıkarttım anne. Ama çok mutluyum. Eğlendim.
Karnın acıktı mı?
Çok çok acıktı anne.
Gel. Sen önce kurutayım, elbiseni giydireyim.
Tamam anneciğim.
Gel kucağıma.
Seviyorum seni. Öpmek istiyorum anne.
Aa, bu
Anne seni öpmek istiyorum.
<laughs> Tamam gel.
<laughs> Seviyorum annemi.
Ben.
Ne yapayım? Güzel bir anne.
Hadi giy.
Aa, giyeyim.
Ay mor elbisen, pembe elbisen karışık ya.
Eteğimi de bir giyeyim de.
Şu, şunu da şöyle koyayım.
Oturum oturum yemeğimi yedim.
Ay su ister misin?
Evet evet biraz su içeyim ya.
Dur.
Boğazım kurudu anne.
Oyuncakları çıkarayım.
<laughs> Boğazım kurudu.
Tamam.
Anne. Anne nerede kaldın sen? Suyu getir.
Tamam ya bardağı.
Oturum ben oturum.
Ay.
Suyumu güzelce içeyim de.
Su var içinde.
Hmm.
Yeter anne, teşekkür ederim. Sağ ol.
Şimdi ne istersin yemek bugün?
Biraz e, kızartma patatesi istiyor canım.
Tamam. Ay.
Bir tane bir tane yiyeyim. Nom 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 nom.
Bak burada çakal var.
Nom nom. Anne. Kırmızı sos getirmedin mi sen?
Getirdim.
Orada bence sepette.
Dört.
Dök anneciğim, dök lütfen. Ay çok güzel oldu tadı bence. Nom nom nom.
Ben de kendime sandviç hazırlayayım.
Afiyet olsun anneciğim. Ellerine sağlık. Çok güzel olmuş.
Ters, ters yapıyorum ya.
Nom nom nom. Evet. Anne.
Efendim?
Uykum var.
Gel.
O çadırı kurdun mu sen? Orada biraz uyuyayım.
Tamam gel. Ben de yemeğimi yerim.
Tamam. Anne.
Uyurken ağlamadan ben de işlerimi yapayım.
Anne! Anne! Anne sivrisinek beni ısırdı, acıyor. <laughs> Elim acıyor.
Ay.
Çıkart beni bun oradan.
Gel aldım aldım.
İstemiyorum, çıkart beni oradan. <laughs> İstemiyorum, çıkart beni. Senin yanında kalmak istiyorum anne.
Bak. Sivri, sivrisinek şey istemeden yapmış.
Ama canım yanıyor.
Bak bak seni gene havuzda koymam lazım ki o iyileşsin.
<laughs>
Ben bebekken öyle yapardım.
İstemiyorum anne, istemiyorum.
Senin yanında kalacağım ama suda.
<laughs> Ama senin yanında kalmak istiyorum anne.
Ya.
Anne, eve dönünce bana dondurma alıyor musun? Canım çekti.
Ee, alacağım ama evde şu an var dondurma, almama gerek yok. Var evet.
<gasps> Çok mutluyum. Hangi tatlar var?
Hem de hem de dev dondurma.
Oo. Anne, anne ben çilekli çok seviyorum.
Çilekli mi? Ben de. Muzlu da sever misin?
Çok.
Ben de. Vanilya da var.
Oo, uç tat var mı?
Evet.
Uç çeşit var mı?
Evet, üst üste yiyebilirsin.
Oo. Çok mutluyum anneciğim. Teşekkürler. Sen çok iyi bir annesin. Anne seni çok seviyorum.
Bir ısırık da sen ister misin?
Hayır anne, ben doydum. Teşekkür ederim. Sana afiyet olsun.
Dedim.
Gel sana bir şey biraz eğlenelim. Hadi gel.
Ha, ne var anneciğim?
Bak. Önce çıkartmamız lazım. Güneşten biraz ıslaksın ya.
Tamam güneşleyeyim, havluyu ser. Havlunun üstünde biraz güneşleneyim.
Sen burada otur, ben şunu bir sarayım. Biraz da eğlenelim.
<laughs>
Hop sardım.
Çok mutluyum anne.
Uyu, uyuma sakın. Biraz oynamak ister misin?
Hayır, uzanmak istiyorum, güneşleneyim.
Bir.
Anne, zorla olmaz ki. Oh, ne sıcak bir güneş var, güzel. D vitamini alıyorum. Anne, sen de benim yanımda uzan.
Terliklerimi çıkarayım.
Tamam anneciğim, tamam.
Sahile. Bur Burası hem piknik hem sahil.
Hı hı.
Çünkü burada deniz var ya.
İyi. <laughs> Kucakla beni anne, kucakla beni. <laughs> Çok seviyorum anne seni. <laughs> Ay çok mutluyum anne. <laughs>
Seni gıdıklıyorum.
Anne ama ben yoruldum. Ne zaman eve dönüyoruz?
Bak.
Çizgi film izlemem lazım.
Bak ben telefonumu getirdim, oradan izleyebilirsin.
Hayır, eve dönmek istiyorum anneciğim.
Ama bak.
Bence anne topla eve dönelim. Olur mu anneciğim?
Orada ama çok eğlendim burada ben. Biraz daha kalmak istiyordum.
Tamam anneciğim, biraz da kalalım, ondan sonra eve dönelim. Tamam anne.
Üf, tamam be, gidelim.
Ama anne öfkeli olma. Lütfen. Ben çok küçüğüm, yoruluyorum. Ne yapayım? <laughs> Çok mutluyum la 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 na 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 na.
Tamam soru.
<laughs> Ay, anne seni öpmek istiyorum.
Tamam dur.
Güzel anne, canım annem.
Üşüyor musun? Üşüyor musun peki?
Hayır, üşümüyorum. Güneş aldım, sıcak oldum.
Havluyu da koyayım.
Anne, eve dönünce dondurma var mı?
Ne efendim? Var.
<laughs> Ay dondurma için eve dönüyoruz. <laughs> Canım istemiş. <laughs>
Dondurmayla çizgi filmde izleyebilirsin canım.
Evet anne, teşekkürler.
Böyle oyuncaklarını da sepete koyayım.
Sağ ol anne, sağ ol anne. Anne burası gördün mü ne kadar güzel.
Evet.
Manzaraları güzel, dağlar var. Oo, çok güzel bir yer anne. İyi ki geldik anne.
Çünkü
Anne, arabamız nerede?
Arabamız orada, motor olan.
Aa, binelim gidelim.
Önce bir hazırlanın. Önce bir şey alayım. Şık. Aa, oyuncağım düştü. Oyuncağıma sarılmak istersin.
Evet anneciğim, evet.
Al bakayım.
Tamam, dikkatli ol anne.
Hadi bakayım. Gidelim.
Anne kolay gelsin sana.
Bir.
Bindim anneciğim.
Binsene böyle düzgün.
Bindim ama anne.
Tamam. Şöyle oyuncağımı.
Sür gidelim.
Dur önce eşyaları koyayım bagaja. Unuttun mu?
Ay ne yapayım, ben çok küçüğüm anne.
Tamam.
Unutuyorum.
Oyuncaklarını bir alır mısın? Tamam. Şimdi tabloyu da.
Na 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 eve dönüyoruz, dondurma yiyeceğim. Na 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 na.
Ama ama şey yemekten sonra yemen lazım.
Tamam anneciğim, tamam. Sen ne söylesen ben o lafı dinliyorum anne. Ben çok güzel bir, iyi bir çocuğum.
Biliyor musun bugün biliyor musun yemek bugün ne?
Ne?
Balık en sevdiğim.
Oo, çok seviyorum balıkı.
Ve ve şey ve de
Anne, arkadaşlarla bir bay bay yap.
tamam. Arkadaşlar bay bay. Bu sene de bu bu videoyu çektik.
Arkadaşlar hiç unutmayın, biz sizi çok seviyoruz.
Ve kanalımızı da unutmayın. Like atmayı da beğen atmayı da unutmayın.
Görüşmek üzere. Bay bay.
Bay bay. Bay bay.